Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz yine arkadaşlar. Ve yanımda Kaan var.
Selamun aleyküm aleyküm selam arkadaşlar. Merhaba.
Muhteşem bir başlangıç arkadaşlar. Gördüğünüz
Ben Apple oldum arkadaşlar. Yani elma oldum arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bana bak. Bu olmuş geliyor, dikkat et.
Arkadaşlar. Nerede?
Amanım, burası neresi?
Oğlum sana vurdu oğlum.
Gel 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 gel. Burada ağaç kazalım.
Aa kömür.
Kömür kömür.
<laughs> Arkadaşlar bir önceki videomda hemen yay bulmuştum arkadaşlar.
Hatırlarsanız ki
Bugün tam üst üste altı tane video çektim arkadaşlar.
aynen üst üste bir rekor kırmış oluyoruz sanki.
Oğlum sen mi ben iki abone var arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi ya.
<laughs> Ben de sana abone olabilirim belki. Haberin olsun.
Olarsın ya olarsın.
Olarsın belki. Belki olabilir.
Arkadaşlar ve
Neyse ben şunu birazcık kırayım.
oğlum sözümü kestin.
Tamam ben kazdım. Kan.
Abi biz sözümü kesme. Arkadaşlar bak, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ah! Çimeni kırıyorum. Başka ağaç yok mu?
Ne alaka lan çimen?
Çimen, aa çimen diyorum. Abi
Çimenden ne istiyorsun? Tamam ben birazcık şöyle çubuk yapıyorum.
arkadaşlar ben bugün yani dedim belki bir kanal açarım ya. Niye? Ben dedim açtım üst üste altı tane video. Orada da gözüktü, gördünüz mü? <laughs>
Şu kazma, bu da balta.
Abi balta yapacağım. Ben kılıçla oynamıyorum arkadaşlar artık.
Aynen artık kılıçla oynamayı pek sevmiyorum.
Sevmiyorum kılıcı.
Ben de sevmiyordum. Başlarda hep kılınç kullanırdım. Artık kullanmıyorum arkadaşlar. Biliyorsun.
Arkadaşlar abi odunu buldum ki gidiyorum ya. Niye? Ne böyle saçmalık?
Sen kaç odunun oldu acaba?
otuz altı kırk da en son değil mi arkadaşlar?
Aynen aynen kırk dokuzdu ben de görmüyorum.
Sen arkadaşlar mısın?
Abi ne alaka?
Ulan iki tane balta yap.
Ben bu arada birazcık kömür kazıyorum. Baştan.
Ulan şunu atsam ya. Neyse kas. Kas.
Ne ki?
Şey ya. İki tane var.
Hmm, çubuk mu?
Dur kömür vardı burada.
Ben kazıyorum.
Nerede?
Arkandayım arkanda.
Yo burada da vardı.
Keriz arkandayım.
Arkadaşlar.
Orası boş.
Abi burada daha az önce vardı.
Oğlum hayır, bizim arkamızda vardı.
Nasıl?
Keriz burada var. Allah Allah.
Allah ya.
Gece oluyor, ben meşale yapayım en iyisi.
Meşale yapma, hileler bende açık.
Oğlum sana da evet. Oğlum boş ver hileleri ya. Gel normal şekilde takılalım.
Ulan ahtapot bizi niye vurmuyor acaba?
Ahtapot vuruyor tabii ki. Nasıl vurmaz?
Aha.
Bu arada ben troç kurdum buraya bir tane.
Balık. Aha balığı buldum bile.
Oo. Birazcık taş kaz. Ee, bende bir tane taş var.
Ulan o kömürü bana ver.
Oğlum bak ne yapalım, beni deli etme ha. Ben deli.
Apple sen kime artistliğin? Ya arkadaşlar kovalamaca başladı.
Ya bak seni. Bu arada yakında Manhunt videoları da gelecek, size söyleyelim.
Arkadaşlar ve ya çekil, ben de alacağım kömür.
Tamam al kömür. Al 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 al.
Çekilsene oğlum. Bunlar da benim.
Ömrümü yemişsin al. <laughs>
Arkadaşlar taş bulmalıyım.
Ben taş kazıyorum.
Arkadaşlar yani abone olmak istemiyorsanız olmayın yani, siz bilirsiniz.
Aynen yani sizi zorlamayacağız.
Abi muhteşem bir video olmaz bu ya.
Ben
<laughs> Olmaz diyorum.
ben birazcık.
Ola... Creeper. O ne lan?
Aa Trident! Ne?
Allah ekber, bismillahirrahmanirrahim.
Aa ne vuruyorsun?
Enter bana koru vermiş bende.
Oha.
Oha Trident.
Fuck loser. Abi bir de dibimizde. La ben nerede doğdum? Ne? Aa bu bana kesin atar da. Galiba sen orada respawn point'ini almışsın. Çabuk yardım.
Abi şu ne ya?
Çabuk yardım. Öldü. Sonunda.
Bu ne lan? Aa!
Aldım aldım.
Ben şunu almayacağım.
Nautilus Shoe. Ben bunun Türkçesini bilmiyorum.
Bende var mı ki?
Gel gel buraya gel. Buraya buraya öldüreceksin. Gel. Allah Allah.
Abi Trident istiyorum ya.
Al ocağa birazcık kömür koydum, yemek pişir. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ee,
Arkadan bir Trident geliyor mu? Pıst pıst buraya gel. Pıst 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 pıst. Ne oluyor lan?
oğlum boş ver ya, boş ver. Gel gel hadi gel.
Ya bana Trident var.
Oğlum Trident düşmedi ki.
Aha bu geliyor.
Arkadaşlar ben bir kere Pusat da galiba yoktu yanımda. Video falan da
Oğlum benim adım Pusat, PusatYT.
her neyse.
Arkadaşlar ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı bilmem.
Ya sizin gibi boğulmuşum ben.
Oğlum bana dalmış oğlum bu.
Abi.
Oğlum artistliğin kime birader? Oğlum öleceğim.
Artistliğin artistliği sana.
Anam bismillah.
Hadi fırına bir şeyler koy da pişirsin de yiyelim ya. Acız.
Arkadaşlar bir tane videomda aha.
Bu arada arkadaşlar ben kendime böyle takılıyordum, bir tane sunucu açmıştım kendime. Bir de ne göreyim sizde sizce? İki tane tridentli zombi öldürdüm. Bir bana baksana. Bana bak, bana bak. Arkandayım, arkanda. İki tane tridentli zombi öldürdüm. İkisinden de trident çıktı ya.
Arkadaşlar aha.
Birleştirdim koca bir tren trident yaptım.
Trident trident ti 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 ti. Ne o ne?
Pardon.
Videodasın. O ne lan?
Videodayız ama dilim dönmüyor. Ee, kanka bir gelsene. Gel.
Abi ben senin kankan mıyım ya?
Oğlum ağzım alışmış. Al şunun İngiliz Türkçesini bana söyle.
Bakayım.
Oku bakalım. Enter onda.
Bakma.
Ne?
Ne bakayım. Kömürü bıraktım. Ne? Nautilus kabuğu.
Aa Nautilus kabuğu geri ver.
Vermiyor.
Küserim.
Vermiyor mu?
Öldürürüm.
Biliyor mu?
Giyilmiyor.
Ne yapacağım?
At bana.
Sana ne yapacağım?
Ya sen bir at.
Ya söyle.
Ya sen bir at yapacağım.
Bak söylemezsen vallahi vermiyor.
Sen at ben göreceksin yemin ediyorum.
İlk önce söyle.
Uf, diğer koluma takacağım hadi.
Koluma mı?
Sen at göreceksin.
Of attım ya.
Al bak. Al.
Nasıl yapacağım?
Diğer elimde.
Onu yapmak için mi yaptım?
Aynen.
Gelin.
<laughs> Sensin o.
Hop hop hop. Tamam.
Balık benim. Ah.
Balığı ben çoktan almışım.
Bu arada sabah olmasını bekleyelim. Birazcık kasılalım o zaman.
Tamam.
Olmazsa. Yavaş yavaş. Bu arada hiç reklam gelmedi değil mi?
Evet.
Normalde her videoda reklam geliyordu. Bu arada arkadaşlar bu elbiseyi nereden yaptığımızı söyleyecekseniz eğer ee,
Arkadaşlar onu dinlemeyin siz. Dinlemeyin lütfen ya.
neyse dinlemeyin. Ben videomda açıklarım.
Dinleyin dinleyin şaka.
Ben kendi videomda açıklarım.
Kendi videonda açıkla. Ya benim videomda yani saat.
Evet evet evet. Niye açıklıyorum? Hatta ben sana uygulamanın adını vereyim. Şimdi.
Sabah oldu.
Oğlum senin ben hilene var ya.
Kim yaptı?
Senin hilene var ya. Ama böyle hileli video olmaz ki.
O ne? O ne lan?
Neyse hadi ben.
Uzaklaşalım mı?
Aa! Aa ne güzel duruyormuş lan karakter. Neyse birazcık kırayım.
Aa! Oy çok iyi. Çok iyi abi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok çok iyi.
Ne oldu? Creeper Creeper.
Boyun oğlum creeper'ı.
Ne oldu ki?
Zırhlı.
Abi bir tane vurdu bana, Allah sana öldü. He. Geliyorum. Creeper bizi görmedi Allah'tan.
Onu çekil lan, bu benim creeper.
Creeper.
Nerede?
Entervanına bak, koş. Pardon çabuk. Boş. Aa mürekkep balığı ölmüş. Yavrum mürekkep balığı ne?
Hani?
Ana! Arkandayım, arkanda arkanda arkanda. Çabuk çabuk çabuk. Olmuş da bana bakıyor tipsiz herif. Bak yavru. Ahtapot. Oha bir de bu nadide oluşan.
Ya Allah, benim ne suçum var birader?
Bunu dövüyorum bunu. Sen bize geceleri çektirdiğin o acıyı şimdi bize çektirdiğin onca acıyı şimdi sen çek.
Koyunu öldürdüm.
Öldürmeye devam et. Ben bu ahtapotu öldürsem mi acaba?
Yok yok öldür.
Öldürmeyeyim, bunu zaten nadir ya. Yavru ahta ahtapotlar nadir çıkıyor.
Nerede çıkıyor?
Demek ki bu sürümde çıkıyormuş. Hmm.
Abi anne bilmiyorum. Aha koyun. O benim koyunum, ben gördüm.
Oh! Ne vuruyorsun lan?
Ne geldi bana? <laughs> Abi keşke bir tane koyun lazım ya.
<laughs> Oğlum bize altı tane koyun lazım. Bizden yeni iki tane öldürdük. Dört tane lazım.
Aha çift. Aa papağan.
Baban mı? Nerede?
Nasıl alacağım? Aa iki tane, iki tane.
Tohum. Tohum. Tohum lazım. Tohum. Tohum.
Tohum. Aa bende var.
Dur ben de entermanı boşaltayım birazcık tohum. To bir tane buldum. Bir tane buldum. Beleş. Hey baban. Hey. Hey gel. Gel buraya. Oğlum niye geçiyorsun önüme? Hı? Ya abi ne olursun. Oh kedi. Sen. Ah be yetmiyor. Bunlar çok açgözlü biliyor musun?
Abi şu an çıkmıyor.
Yok abi ha onlardan mı çıkıyor?
Nelerden?
Gel bak. Bak gel.
Oğlum gittiler.
Boş ver ya. Allah Allah. Çok fazla istiyorlar zaten bu hayvanlar.
Bunlar.
Evet, ben bir kere deneme sürümünde papağan alacağım diye kaç saatimi verdim. Sen biliyor musun?
Arkadaşlar evet ya.
Hatta o zaman Pusat e, Y T de yanımdaydı. Beni izliyordu. O zamanlar yok abi yok.
Abi bu tohum nerede?
Evet işte o.
Çıldıracağım.
Yok. Senin elinde başka şey varmış. Aa hayır. Hayır, onu çevirme işte. O bize çok lazım. Onu tarlalarda dikkatli kullanacağız.
Pist, pist, gelsene kız.
Ne? Papa ne? Papağan mı?
Ulan gitti ya.
Ben onu döveceğim.
Ben de.
Tamam tamam, şaka yapıyorum lan.
E sen dedin. Aha kömür suyun altında.
Nasıl kömür?
Vallahi bak.
Dur. Burası su madeni. Su altı madeni. Çok iyi. Süper oldu.
Abi öleceğim şimdi.
Hemen de bitti. <laughs> Aa bak. Bak.
Allah bismillah.
Bak.
Boğuluyorum ya. Ne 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 ne.
Ben de buldum. Ben de buldum. Öldüm. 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 Öldüm.
Aa tüh.
Yine gece oluyor. Yine başlayacağız belalılara. Abi bizim taşa geçmemiz gerekiyor.
Abi burada bir sürü taş var sen.
Taşları kazana kadar akşam.
Aa bunlar ne?
Karşıda bir tane ada var. Ha.
Aa bu ne bu ne?
Ha, onlar da kurabiye.
Alalım mı?
Al al, tohumlarını al da. Öyle şey yaparız. Ama bu odundan da alalım birazcık, değil mi?
Tamam.
Odunumuz bitiyordu zaten, iyi oldu. Ben kırmaya başlıyorum. Ee, adı neydi ya? Ne unuttum.
Nerede? Tam kaç tane çıkmış? Beş tane.
Ne?
Tohum.
Aa iyiymiş.
Aa karpuz.
Tam karpuz. Bana da çok lazım.
Oo balıklara bak.
Balık cenneti. <laughs> Arkadaşlar bu oyunda ben, benle Pusat oyundaki oyun değişiklikleri var. Benim oyunum İngilizce, onunkisi Türkçe de. Bu yüzden o no, Nolius kabuğunu Pusat'a verdim, Türkçesini bana söylesin diye öğrenmiş oldum. Bana karpuz ver.
Gel gel. Ya dur daha bir gitmedim, balığın peşindeyim.
Ben karpuz toplayacağım. Çok acıktım lan. Konuşurken bile zorlanıyorum artık. Engel tövbe.
Kaçma.
Oh karpuz. Karpuz.
Aha ikisinden de balık çıktı.
Bunun suyunu yaparım ben valla. Ne yaptın lan?
Aha ikisi, bir tanesi de orada.
Oo, oo, oo. Dostum. Ormanın arasında spawner buldum. Ne alaka?
Benim tam kaç tane balığım var sence? Dört.
Dört ne alaka?
Pişirdim mi? Beş tane. Oğlum nereye gittin?
Neredesin? Sen nasıl?
Sen neredesin?
Neredesin? Ha gördüm seni. Gel şu bu şuraya çıkalım, belki bir şeyler görürüz.
Hadi bakalım çıkalım.
Aa baga girdi karakterim.
Çıkalım. Hop. Tamamdır. Ben Apple'ım bu arada.
Oğlum baga girdi. Bak.
Oğlum sen senin ben. Al kırdım şurayı, çık şuradan, çık çık.
Heh buldum.
Çık çık. Allah Allah.
Oğlum dur çıkayım. Benim videom, sen kimsin lan?
Allah seni. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar başına oldu gitti.
Vallahi gidiyorum, bana ne?
Oğlum dursana.
Dandırmak yok. Aa!
Ya.
Aha öldüm. Vallahi öldüm. Madene girdim, öldüm. Sen yüz, yüzünden başıma ne uğursuzluklar geldi. Koyun mu gördüm la ben?
Of.
Koyun gördüm galiba.
Nerede?
Arkanda koş! Koş kaçıyor.
Ya yalancı ya.
Seni öldüreceğim, sen dur.
Oğlum yürü git.
Hani ki artistliğin var? Allah Allah.
Açlığımı daha yeni doldurdum.
Ben de dolduruyorum.
O ne?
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 Tohum. O benim. Aldım. Bak bu. Set tohum yani.
Ulan iki saattir arıyoruz ya. Ay yavru çita.
Yavru sistem mi? Düt.
Ay kömür.
Oo, Creeper. Oo, öldüm.
Peşinden mi değdi?
Değdi. Değdi fena bir şekilde bir de. Fena şekilde.
Oha benim oyunuma ne oluyor?
Abi.
Baksana bir. <laughs>
Kanka.
Abi bana kanka deme.
Hayır ya, bu sefer gerçekten çok fena sıkıştırdı beni.
Aha cennetlik kömürü.
Ya gelip bana yardım etsene.
Ya dur sabah yapacağım şimdi dur. Canavarlar doluyor.
Hayır oğlum. Tam tersi canavar Creeper madenden çıktı. Ne alaka lan?
Abi bir şey olmaz ya. Hadi savaşarsın.
Oha.
Abi adamın arkadaşlar bütün adamlar Creeper'la savaşıp Kaan ilk defa dın dın dın.
Abi bir dakika ama bu Creeper'lar fena hasar veriyor.
Evet arkadaşlar Creeper'lar niye o kadar hesap veriyor? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Creeper neredeyse bir insanı dibinde öldürse var ya. Çok fena olurdu. Biz artık yavaştan videonun sonuna gelelim ya.
Çok ya çok kısa ya.
Çok fena, çok hızlı sürdü ama.
Evet.
Başlar başlamaz fena kastık bu arada arkadaşlar. Derken Creeper beni gördü. Gördü. Kör oldu kör.
Ben seni gördüm.
Kör oldu kör. Kör oldu kör. Kanka.
Aha.
O bana dalmışken sen ona vur, tamam mı?
Tamam nerede?
Geri git, geri git.
Ananı bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Gel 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 gel. Hop.
Oo.
Ölür mü öyle sen ya?
İyi.
İyiyim iyiyim ben. Canım gitmedi.
Ben de iyiyim. Ben de iyiyim.
Bak madenden çıktı, bu madenden. Senin geldiğin madenden. Neyse biz kendimizi korumalı bir yere koyalım, çıkalım moddan artık, yeter ya.
Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve Kaan'ın ve Kaan'ın videosuna abone olmayı ve kan abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Lütfen diyoruz arkadaşlar. Azat Görük İbrahim otuz altı otuz altı.
Evet arkadaşlar, onlar da abone olun.
Onlara da
Tanıdığımız en iyi iki YouTuber'lar.
ve kendinize iyi bakın.
Hadi beni de eğilirken görsünler.
İstanbul.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Haydi bakalım.
Bye.
Görüşürüz. <laughs> Bye.
Bye. Ah, videoyu kapatamam.
Bye bye. Bye bye.